Şimdi şöyle bir şemayla anlatmaya çalışalım. Çocuklar, Cumhurbaşkanı bakanlarla birlikte aynı zamanda Türkiye Büyük Millet Meclisimiz Türkiye'nin yönetiminden sorumludur. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yasalar yapılır. Daha sonra bu yasaların nasıl uygulanacağına da Cumhurbaşkanı ve bakanlar karar verir. Peki ne dedik? Böyle merkezden, tek bir merkezden tüm ülkenin yönetilmesi zor olduğu için ülkemiz illere ve ilçelere bölünmüştü. İllerde valiler vardı. İlin genelinden sorumludur yönetim olarak. Devletin işlerini yürütme adına valiler ilin genelinden sorumludur. O ilin ilçelerinde ise kaymakamlar vardır. Kaymakamlar da o ilçenin genelinden sorumludur. O ilçeden sorumludur. Sadece o ilçeden sorumludur. Bu vali ve kaymakamlar Cumhurbaşkanının ve ilgili bakanının atamasıyla göreve başlar. Yani vali ve kaymakam atama ile iş başına gelir. Dedik ya, illerde, ilçelerde tek başına vali ve kaymakam orada yaşayan halkın her şeyiyle ilgilenemez. Bu zordur. Burada bir de yere, o yere özgü, o yerle ilgili bir yönetici seçilir. İl ve ilçelerde seçimle iş başına gelen yöneticilere belediye başkanı denir. İl ve ilçelerde belediye başkanları vardır. O il ve ilçenin seçilip her şeyiyle onlar da, bütün hizmetleriyle onlar da uğraşamaz. Uğraşsa yetersiz kaldığı yerler olur. Dolayısıyla mahallelere bölünmüştür. Mahallelerde ve köylerde, köylerde unutmayalım. Buraya köyü de ekleyelim, bazı yerlerde mahalle değil köy var. Mahalle ve köylerde ise muhtarlar vardır. Belediye başkanları da, muhtarlar da o bölgede yaşayanlar tarafından seçilerek, o bölgede yaşayan derken mesela diyelim ki ben Küçükçekmece'de oturuyorum. Küçükçekmece belediye başkanı seçeceğim. Tamam, ben oy kullanırım. Ama benim işte 5 yaşındaki oğlum oy kullanamaz. O da burada yaşıyor ama henüz seçme yaşına, seçilme yaşına gelmediği için o oy kullanamaz. 18 yaşından sonra oy kullanabilir.
O bölgede yaşayan, işte diyelim ki o mahallede yaşayan seçme hakkına sahip kişiler gider oy kullanır ve muhtarını seçer. Mahalle muhtarını. Ya da o köyde yaşayanlar seçme hakkına sahip olan köyde yaşayan kişiler gidip köyüne muhtar seçerler. Aynı şekilde ilimizde, örneğin İstanbul ilinde seçme ve seçilme haklarına sahip, yetkilerine sahip, yeterliliğine sahip kişiler gider. Biz ona seçmen diyoruz. Seçmenler gider il belediye başkanı, işte İstanbul ilinin belediye başkanı ya da ilçe belediye başkanını gidip seçerler. Yani belediye başkanları ve muhtarlar ise seçilerek göreve başlarlar. Şimdi şöyle bir tabloyla da daha iyi anlayabiliriz belki. Ülkemiz Türkiye Cumhuriyeti, başkenti Ankara. Peki ülkenin genel yöneticisi, yönetenleri kimdir?
Cumhurbaşkanı.
Cumhurbaşkanı artı bakanları vardır. İşte Sağlık Bakanı var, Milli Eğitim Bakanı var, İçişleri Bakanı var. Her birinin ayrı ayrı görevleri var. Bunları da ileride konuşacağız, öğreneceğiz ayrıntılı olarak. Ve Türkiye Büyük Millet Meclisi, Türkiye Büyük Millet Meclisi var. Şimdi merak etmişsinizdir. İşte Cumhurbaşkanı altında S yazıyor. Bakanlar altında A ve G yazıyor. TBMM'nin altında S yazıyor. Sizce nedir bu? Düşündük mü? Bulmuşsunuzdur. Cumhurbaşkanı artık ülkemizde seçimle belirleniyor. Bakanları ise Cumhurbaşkanı biz belirledik ya, seçtik ya. Bakanları da Cumhurbaşkanı atıyor ya da görevlendiriyor diyebiliriz. Peki Türkiye Büyük Millet Meclisi derken ne var orada? Milletvekilleri var. Yani bizim milletin vekili. Bizim adımıza iş yapanlar, yasa yapanlar, yasalar yapanlar. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki bu milletvekilleri de çocuklar seçimle yine görevine başlıyor. Bizim vekilimiz oluyor. Seçim. Geldik ülke küçük parçalara ayırdı. Ne? İlleri. İlin başında devlet adına kim var?
Vali.
Vali var. Peki altında ne yazıyor?
Atama.
Atama. Atanarak işine başlıyor. Valiye birlikte oradaki halka karşı hizmetleri kim götürüyor? Kim halka hizmet ediyor?
Belediye başkanı.
Belediye başkanı. Peki belediye başkanı nasıl işe geliyor? İş başına yapıyor, geliyor, iş başı yapıyor.
Seçimle.
Seçimle. İlin daha küçük parçaları dedik ilçeler. Kim yönetiyor? Kaymakam.
Devletin oradaki yöneticisi, oradaki temsilcisi kaymakam. Yine atamayla görevine geliyor, görevine başlıyor.
Atamayla.
Belediye başkanı var bir de ilçelerde de aynı şekilde.
Seçimle.
O da seçimli. Çok güzel. Ve geldik ilçelerinde daha küçük yönetim birimleri var. Biz bunlara yönetim birimi diyoruz. İl, ilçe, mahalle, köy. Mahalle köyü de muhtarlar yönetiyor.
Seçimle.
Onlar da seçimle. Şimdi bu birinci yol anlatım videolarımız tamamlandı. İkinci bir anlatımda hızlı bir şekilde yapacağım. Konuyu anlamış olacaksınız. Burada bir de işte bizim sınıfın biliyorsunuz ismi Özgür Bulutlar sınıfı. Özgür Bulutlar artık bizim ülkemiz olarak kabul edeceğiz. Özgür Bulutlara bir cumhurbaşkanı seçeceksiniz. Ondan sonra Özgür Bulutlar ülkesinin bir ili olacak. O ile bir vali seçeceksiniz. Belediye başkanı seçeceksiniz. Ondan sonra Özgür Bulutlar ülkesinin ilçesi olacak. İlçesine kaymakam seçeceksiniz. Belediye başkanı seçeceksiniz. Nasıl mı? Bunu elektronik ortamda bana mesajlar atarak kendiniz hariç bir arkadaşınızı, mesela diyelim ki bugün diyeceğiz Cumhurbaşkanımızı seçiyoruz. Özgür Bulutlar ülkesinin Cumhurbaşkanını seçiyoruz. Mesaj atacaksınız. Diyeceksiniz ki ben şu kişinin Cumhurbaşkanı olması gerektiğini düşünüyorum Özgür Bulutlar ülkesine. Onun ismini göndereceksiniz kendiniz hariç. En çok kimin ismi çıkarsa o Özgür Bulutlar ülkesinin Cumhurbaşkanı kabul edilecek. Daha sonra diyeceğiz ki bugün de Özgür Bulutlar ülkesinin bir isim vereceğiz. Bir ili var diyeceğiz. İşte ne ili olsun? Özgür Bulutlar ülkesinin Kuyruklu Yıldız ili olsun. Kuyruklu Yıldız ilimize ya da Yıldız ili olsun. Yıldız ilimize bir vali seçeceğiz. Kimin vali olmasını istersiniz diye soracağız. Kendiniz hariç bir kişinin ismini yazacaksınız. Diyeceğiz ki peki bu Yıldız iline bir de belediye başkanı seçelim. Belediye başkanı ismini yazacaksınız. Ve onu seçeceğiz. Pardon, burada sadece bir düzeltme yapayım. Cumhurbaşkanı